Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım İlçe Başkanı Arzu Sabuncu, başkanlık için tekrar adaylığını açıkladı.
Olağanüstü süreçte 11 Mayıs 2014 günü aday olduğum ve delegelerimizin teveccühü ile göreve geldiğimiz günden bugüne taşın altına elimizi değil gövdemizi koyduk. İlk adımda partimizi iktidara taşımak, seviyeli ve düzgün siyaset için Cumhuriyet'in yetiştirdiği bir kadın olarak başkanlığa adayım. Yeniden adayım.
İlkadım İlçe Başkanlığı'nda partililer ile bir araya gelen Sabuncu, adeta gövde gösterisi yaptı. Sabuncu konuşmasında iktidar partisini eleştiri yağmuruna tutarak AK Parti her yolu mübah sayan bir anlayışla toplumun dengesini bozmuştur dedi.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en zor yıllarını AKP iktidarı zamanında yaşamıştır. Bu iktidar yoksulluğun, işsizliğin ve toplumun her kesiminin artan sorunlarına çözüm üretmekten ziyade kendi iktidarı için her yolu mubah sayan bir anlayışla toplumu her anlamda dengesini bozmuştur. İnsan onuru ile yaşanabilir, birlik ve beraberliğin sağlandığı bir Türkiye ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıyla gerçekleşecektir. AKP'nin hedefi 2023 ise de karanlık bu hedefe geçit vermeyecek olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi ve onun neferleridir. Kurtuluş mücadelesi ruhunun başkenti de 100. yılında yakışanı yapacaktır. Bizlere düşen ise bu hedefe doğru hızlı adımlarla koşmaktır.